Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kafasından Talha. Bugün sizlere arkadaşlar gizli oda nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir de diğer bölümde ev, kardeşimle ben ev yaptık arkadaşlar. Onu göstereceğim. Başlayalım. Elimize alacağımız malzemeler. Şimdi bir tane ray normal. Bir tane güçlendirilmiş ray. Bir tane de algılayıcı ray. Bir de vagon. Redstone torch bir de. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu koyuyorsunuz. Sonra şunu. Sonra şunu arkadaşlar. Bir de blok alalım. Buraya da bunu koyuyorsunuz. Bir blok ötesine. Şuraya da ray arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şimdi burayı böyle kapatırsınız. İşte duvarınız böyle ya. Dur, olmadı arkadaşlar. Yanlış. Şuraya kırıyorsunuz. Buraya sticky piston. Bir tane de kızıltaş. Kızıltaş şuraya. Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şimdi. Gördünüz. Dur. Yine yapayım. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Şöyle. Burası böyle aşağı açılıyor. Yukarısı kapanıyor. Sonra başka bir yerden de şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani uzaktan bir yerden de çıkış yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like da atın. Yorum da atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.